Efes, keşfedilmeyi bekleyen bir tarih hazinesi. Milattan önce onuncu yüzyılda antik Yunanlılar tarafından kurulan Efes, Roma döneminde çok hareketli bir şehir haline geldi. Antik dünyanın yedi harikasından biri olan görkemli Artemis Tapınağı'na ev sahipliği yapıyordu. Milattan önce yüz yirmi dokuzda Efes önemli bir ticaret merkezi olarak gelişti. Milattan sonra birinci yüzyılda Hristiyanlığın yükselişine tanık oldu ve Aziz Pavlus Büyük Tiyatro'da vaazlar verdi. Ama refah sonsuza dek sürmedi. Depremler ve istilalar şehre zarar verdi ve Efes'in milattan sonra altıncı yüzyılda gerilemesine yol açtı. Sonunda bir zamanlar görkemli olan şehir terk edildi. Şimdi kalıntıları zengin ve canlı bir geçmişin hikayelerini anlatıyor. Efes, ihtişamdan ürkütücü sessizliğe bir yolculuk. Daha fazla tarih bilgisi ister misiniz? Abone olun.